Nereye gidelim?
Nereye gidelim? Sen söyle.
Niye?
Lipovka'ya gidek ya. Bu sefer
O Lipovka uzak, şuradaki eve gidelim gel.
tamam gidek.
Şimdi Lipovka'dan buraya alan takip etmek var amca onun için.
O da var gerçi de. İşte bizim indiğimiz yere bu zibidilerin de inme ihtimalini de göz ardı etmeyelim.
Ya boş ver ya, artık kim kime bilmiyor.
Abi ben bu hepsini sevmiyorum işte ya.
Evet.
Yani abi keskin nişancı veriyorsan kurmalı ver abi. Niye yani? Makineli ise abi zaten klasikte makineli var yani. Oynamak isteyen orada oynar zaten.
Evet.
Orada da keskin nişancı çıkıyor.
Aynen öyle, katılıyorum sana.
Ben yani makineliyle çalışacaksam neden keskin nişancıya gireyim ki?
Amca ben böyle bir şey görmedim ya. Kapıyı açtım.
A V M geldi.
Üst üste iki tane A V M. Gel birini al.
İşte bu sefer bu sefer şans sende, dur. Ben şu eve bir bakayım da belki vardır, dur.
Tamam. Varsa
Ha, M yirmi dört buldum ben.
bak. Tamam, devam edelim.
Ha, ben de buldum ben de.
Mini aldım. Buldun mu? Tamam, mini aldım ben. A V M'yi birini bıraktım.
Ben de S L'lere şu an S L'lere var. Tamam ya. A V M var. Tamam tamam. Şu büyük eve baktın mı? Uzun eve.
Gel. Bak sana birazcık mermi veriyorum.
Ulan ben giremedim, git. Ha, neredesin?
Burada.
Tamam. Hadi şu aşağıdaki evlere gidelim. Gel.
Tamam gidelim de benim çantaya ihtiyacım var. Çanta bak burada.
Benim birinci seviye çantam zaten.
Valla Allah'a çok şükür senin o var. Benim o da yok.
Vardır lan.
Ne?
Diyor mu bazen bak A V M verir taşıyacak çanta vermez abi. İşte sistem bu. Ha gel gel. Gel çanta var gel.
Tamam. Alacaklarım var varmış. Abi parasını bu oyunu.
I got supplies.
Allah bin türlü vermesin. Saçma sapan bir şey ya. İki eve giriyorum. İki evden de çanta çıkmaz mı ya? Çanta lan. Hani silah da değil. Çanta ya.
Lan onu diyorum işte ben oğlum. Çant bak. Çanta verse silah vermiyor. Silah verse çanta vermiyor. Başlık verse zırh vermiyor. Abi bir saçma sapan
Kahretsin.
bir iş var bunda yani.
Amca burada da bir A V M buldum ben.
Vallahi.
Vallahi sanki kurmalı oynuyoruz.
Oraya girme, girmedim lan ben. Hadi gidelim hadi.
Tamam, ben de buraya buldum. Hayır, nereye gidiyoruz?
Vallahi bilmiyorum nereye gidelim.
Ben Mayıs'ına bakalım mı diye. Prison'a gidelim mi?
Perison'a mı gitsek acaba?
Vallahi
Zaten alanı şeye verecek.
Mayıs'ına inen vardır o kesin.
Abi Lipovka tarafına verecek alanı ya.
Şey var mı sende?
Bak abi alan daralınca geliyor.
Şş. Uzatılmış falan var mı sende? Uzatılmış şarjör.
Yok. Hiçbir silah da yok.
Olsa iyiydi ya. Şey selereye takardım ya. on mermi kesmiyor biliyor musun selereyle?
Gerçi ben mini e, mini benden yirmi tane alıyor da yeterli bana da D L'lere dediğim gibi sıkıntı var. Buradan buluruz ama bir tane sana.
dört x falan var mı sende?
dört x takılı var. Verebilirim ama.
sekiz. Gel sekiz ben sana vereyim, dördü bana ver.
Tamam. Dur onu değiştir birazdan. D L'lere buldum.
Yok bende var zaten şeyler.
Kar doksan sekiz.
Sis.
Yanaklı falan.
Sis al yanına sis.
At.
Tamam. Mayıs'ına gidek mi yoksa
Enemies ahead!
Valla e, bilmiyorum ya, evde mi kalsa Mayıs'ta mı gitsek? Alan nereye vereceği belli değil işte ya.
Enemies ahead!
oraya doğru bir baksana ya. Bende dört x var göremiyorum ama.
Evleri burada kalsın. Evet. Ne vereyim?
Oraya doğru bir baksana diyorum. Bende dört x var.
Eve mi bakacağım?
Yok eve değil. Aha. Mayıs'ında adam var. Hatta pat pat da sıkıyor.
Ha evin çatısında anca.
Enemies ahead!
Hani. Yemedi lan.
Aynen öyle.
Atlarken vuracaktım da vuramadım lan.
Evet. Ben bir tanesine vurdum. Bir, bir bu ağaçta bir tane.
Enemies ahead!
Aynen aynen biliyorum. Başkası geldi. Biri burada biri
Bir tane
Enemies ahead!
solda, iki kişiye bak ha, tamam mı?
Tamam.
Abi kafadan öyle bir vurdum ki. Yani o adamın sağ kalma ihtimali yok ya. Ha bak adam karla düşürdü beni, görüyor musun Süleyman?
Tamam.
Abi bu, bu haksızlık işte. Ben adama A V M ile headshot attım ya. Kaldır beni, kaldır.
Basacaklar. Burayı basacaklar.
Bassınlar.
Neredeki vurdu sen? Sağdaki mi soldaki mi?
Sağdaki vurdu abi. Sağ, adama headshot attım. Adam cam basmadan karla düşürdü beni ya.
Siktir lan, nereden vuruyor bu?
Yakın yakın, çok yakın herhalde. Buradan buradaki mi kaldı sadece?
Arkadaşını baydım.
Enemies ahead!
O e, var o kaldı. Çok güzel. Harika.
Gidek alak onların şeylerini.
Nice, nice, nice.
Şeref bak. Abi adama vurdum. Headshot attım ya. Senin o vurduğun Biden var ya. Adama direkt kafadan vurdum ya.
Evet.
Abi düşmedi adam. Aa bakalım mesela sen şu adamda kask yok bak. M K varmış bunda.
Hala.
Onda üçüncü seviye kask var mı Süleyman onda?
M K'yı aldım ancak bunun kaskı yok.
Abi kask yok bak, kask.
Pert olmuş. Kafadan vurmuşum.
Tamam da kaç işte kaç? Üçüncü seviye mi?
Yok, komple bitirmişim yani.
Ulan seviyesi ne işte onu diyorum ben sana.
<laughs> Üç bile kalmamış düşün. Yok yok, o da yok amca.
Abi.
Seviye meviye de yok.
Ha.
Komple yok olmuş kask. He.
Abi üçüncü seviye kask nasıl anlamadım ya. Abi yani başka bir yerine vursam tamam derim de adama kafadan vurdum. Niye düşmez ya? A V M ile vuruyordum.
Nereye gidiyoruz amca? Alan, aha, lan bunu kim atıyor?
Gel lan gel gel.
Bomba mı atıyor? Ne yapıyor lan?
Gel lan gel buraya gel.
Alan dışı ha bu taraf biraz. Alan dışına yakın yani.
Tamam işte. Adam geliyor.
Al, nerede? Git var, kaç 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 kaç. Otomatiğe aldım. Vallahi gelen yakından alırım arkadaş. Yattım yere. Görünüyor.
Şu an M K mı var elinde?
Aynen var.
Bir dakika. Şurada birini gördüm sanki.
Aha adam gördüm vallahi. Sarı evden atladı bir amca.
Tamam. Dur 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 sıkma. O alana girecek zaten de. Aynı yerde bulunmuyor. Ayrıl. Bomba yersek bari kaldırırız birbirimizi.
Ha önümüzde önümüzde.
Tamam dur.
Parmaklıkların orada önümüzde.
Açık alana çıkacak şimdi bu. Açık alana çıkacak.
İnşallah.
Gördüm tamam, ben de gördüm.
Namussuz. Lan sen beni nereden görüyorsun lan?
Abi böylelikle video kaydı alarak var ya bu adamları yapıştırıyoruz yani.
Oha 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 oha. Ben bir bandaj basacağım önce. Önce bir içecek.
O arkadaki şeye gitti. Arkadaki eve gitti.
Bir yirmi saniye kala falan, bir on beş saniye kala şeye gidelim biz, alana girelim.
Aynen. Ama o da gelecek alana mecburen.
Giderse gelsin görüşürüz. Tabii canım.
Bak.
İsterse gelmesin gene bir.
Gördüm gördüm adam arkadan gidiyor, tamam.
Nerede?
O giremez alana zannetmiyorum ya.
Nerede adam? Evde mi?
Enemies ahead!
Ve arka taraftan kaçıyor bak.
Dışarıda mı? Dışarıya mı gitmiş? Vurdum bir tane. Amca o adam dışı kaldı, öldü ya.
Eğer kit yoksa adam öldü zaten.
Öldü öldü, o kurtulamaz.
Abi A V M'yle bir daha vurdum adama.
Abi namussuz nasıl sıkıyor?
Baksana baba baba. Abi bak adam dokuz canlı ya. <laughs> Süleyman adam dokuz canlı abi, ölmüyor. Tamam ha. Hele yarabbi şükür ya.
Çarım onun canına ya. Yeter ya. Ne bizde dalga geçiyor sanki.
Abi yok bak. A V M mermisiyle vurdum bak yani. Tamam ayaktan vurdum. Tamam mı? Yani yirmi hasar. En aşağı yirmi otuz hasar. Sen vurdun. Adamda lan ne kit varmış, adam basıyor kit basıyor kit basıyor.
Aa, adam da çok bize bize baksan yok. Ha. Bir kitim var, iki bandajım, bir de şırınga var.
Yok.
Başka yok ha.
Bende bandaj hiç yok. Bandaj bitti. Aa, aman pardon, altı tane bandaj var. iki tane enerji içeceği.
Kit kalmadı.
Kit yok. Aa burada bastım işte.
Basıyor ha. Oha, sağdan yedik.
Bir dakika.
Sağdan atıyorlar. Kim kime atıyor?
Bir dakika. Şurada şurada. Bak yok.
Enemies ahead!
Evlerde mi? Aha gördüm. Oha, öldü lan adam.
Oğlum öyle bir vurdum ki şerefsizim.
Öldüreceksin adam, niye gösteriyorsun ki?
<laughs> Abi yok.
Enemies ahead!
O kime sıkıyor?
Vallahi bak. Şş, öyle bir sıktım ki.
O,
Yani ben mermi değiştirirken leş geldi. <laughs>
o ama birine, birine sıkıyordu ama başka birine bakıyordu. Eve doğru bakıyordu. O, o evin orada adam var.
Yukarıda yukarıda. Yukarı sıkıyordu o.
Bizim bura iyi ya. Amca bir kişi kalmış ha.
O da inşallah bottur. <laughs> Şş, bak.
Lan çiçeğim yok lan. Amca evlerde şey kask var mı ya?
Şş, bu adam beni bildirmediyse ben bir şey bilmiyorum abi.
Olabilir.
Neyse abi, taşmış lan o. Abi gerçekten öyle bir vuruş yaptım ki ben de ben de şaşırdım Süleyman.
Takımlara zarar. Oha. Haydi birinci olak da bitsin ya vallahi bak son bir kişi kaldı. Yeter, uykum geliyor.
İnşallah bottur lan o da. Bak ben geziyorum buralarda, kendimi feda ediyorum senin için Süleyman. Arkamızdan gelmesin lan. dokuz canlı falan olur maazallah. Adam öldükten sonra tekrar dirilir falan.
Bu
O da buralarda bir yerde yatıyor ha bak. Vallahi.
alana bakıyor.
Ha ben hemen hemen alan alana geldim. Buralarda bir yerde adamı. Süleyman o adam yatıyor buralarda lan. Lan oğlum dikkat edin, edin lan.
Biz de yaparız.
Yok oğlum bak. Av değil, avcı olmamız lazım Süleyman. Yatmak değil, boş ver. Yatma zamanı değil.
O zaman zıplıyorsun.
Tamam zıplayalım hadi.
Taşın arkasına geçtim. Bir adrenalin iğnesi basın. Lan sisleme, alan varsa ben nereden göreceğim alanı? Sıçtık daha ben de istiyorum hadi.
Ya oğlum olduğumuz yere atma, biz bizi görmesinler diye atıyorum ben. Şu düştüğümüz duruma bak bak bak.
Ya biz de adamı göremiyoruz. Dumandan boğulacağım kaç.
Ha alan geldi alan. Lan alan geldi lan. Aha. Aa gördüm gördüm.
Bitiri mi?
Oğlum zaten tek mermi canı kalmış zaten. <laughs>
Ben de o tek sıktı.
Seni yaramaz çocuk seni. Neyse eline sağlık hacı.
Ben de ölmesi lazım. Bir beğeni hak ediyorsun.
Dur sana da ben güzel beğeniler atacağım, dur. Bir dakika dur.